Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul bist100 Endeksi haftanın ikinci açılış gününde yükseliş evresine ara verdi ve ekside kapadı günü. Borsa İstanbul bist100 günü 0.25 puan düşüşle 9636 puandan kapattı. İşlem hacmi 92.3 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Saat 16.11'de arkadaşlar Kuyaş Yatırım Anonim Şirketi sermaye yatırım artırım işlemine ilişkin bir bildirimde bulundu. 100 milyonluk sermayesini şirket 400 milyona çıkarıyor. %300 oranında iç kaynaklardan bedelsiz verecek. 11. ayın 28 2024'te borsada işlem gören tipteki payların hak sahipleri belirlenecek. Evet, hak sahipleri 11. ayın 28'inde belirleniyor. 11. ayın 29'unda ise arkadaşlar bölünme gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi 11. ayın 29'unda birçok hissede bölünme olduğunu görebiliyoruz. bist100 endeksinde özellikle ve Borsa İstanbul bedelsizlerini vermeye başladı. Son açıklanan 17 onaydan sonra. Evet, Kuyaş Gayrimenkul'ün günü yüzde ya da Kuraş Yatırım olarak da söyleyebiliriz. %71.90 negatif, %2.51 negatif tamamladığını söyleyelim. 71 lira 90 kuruşta 1 lira 85 kuruş negatif. Oldukça büyük bir düşüş diyebiliriz aslında Borsa İstanbul açısından baktığınızda. Çünkü son 5 günde hiç prim yapmamış hisse 0.21 prim yapmış sadece, çok az. Son bir ayda ise %5.74 pozitiflik söz konusu. Hepinize selamlar arkadaşlar. Sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.